Oyunumuzun adı e, At Dead of Night. Şöyle bir korku oyunu galiba chat. Çekimleri gerçek, sen oyun esnasında karar veriyorsun anlık bayağı.
This vast, unexplored area covered more than six hundred square miles.
Böyle mouse'la şey yapıyorsun. Mouse'la yönlendiriyorsun galiba karakteri.
In nineteen ten, few men had ever penetrated the depth of this swampland turned to telephone.
Daha çok gerilim diyebilirim ama chat sanırım. Oyunla alakalı tek bildiğim şeyi söylüyorum chat. Ee, hayalet avı gibi bir şey anladığım kadarıyla.
Trappers from the nearby villages ventured only a short distance.
Ama hayalet avı da değil. Böyle korkulu, aynı zamanda araştırmacı gazetecili bir şey.
Those who went beyond seldom returned.
Tamam mı? Mevzumuz bu. Deniz manzaralı otelin karanlık bir geçmişi vardı orospular. Hayaletlerin size anlatacağı bir hikaye var. Hayaletlerle konuşmak için ghost, yani daha doğrusu ruhlarla konuşma cihazını kullan. Sana Jimmy'nin sırlarını anlatacak onlar. Ama Jimmy sizden gerçeği saklamaya çalışacak orospular. İşte o zaman yerler göklere, dağlar denizlere karışacak. Çıkıyorum ya ama çok yakın be. Yok yok. <laughs> Ne oluyor ya? Ne ne ne?